Bazı öğrenciler günde 10 saat çalışabiliyor. Bunlar hızlı iş buluyorlar. Bazı öğrenciler günde 2 saat çalışabiliyor. Bunların iş bulması diyelim ki 7 ay, 9 ay, 10 ay da sürebiliyor. Bir sene de sürebiliyor. Şimdi bu kurslar bittiği zaman o tempo bitiyor ya. Siz kullanmanız zaman IT'de çok hızlı unutuyorsunuz. Şimdi bir adam diyelim ki Şubat ayında bitirdi. Ondan sonra eve gitti. Markete çıktı, iş bakıyor. Ama o eskisi gibi yoğun tempoda çalışmadığı için kolay unutabiliyor. Bu sefer de biz şöyle yapıyoruz. Yani bu normalde 6-7 aylık kurslarımız var oluyor ya. Şimdi bunları biz çok flash bir şekilde, çok hızlı bir şekilde 2 aylık kurslar tasarladık. Her 3 ayda 2 aylık bir kurs başlıyor. Adamlar da okulu bitirdikten sonra kendini daha güçlendirmek isteyen, unutmak istemeyen ya da bir tatile gittiği bir olay oldu, kursu bitiremedi. Buna katılıyorlar. Sonra her 3 ayda bir kere başlıyor, 2 ayda bitiyor. Sürekli devam ediyor bu. Şimdi böyle olduğu zaman insanlar da yani boşlukta kalmıyor ve o kendini güçlendirip bitiren arkadaşlar ondan sonra tekrar piyasaya çıkıp iş buluyorlar. İş bulana kadar biz destek veriyoruz. Bu şekilde normal üniversite eğitimi 4 sene ya. Şimdi bootcamp'ler normalde Amerika'da 12 hafta oluyor. 3 ay. Yani mainstream bootcamp'ler var. Bizden daha büyük böyle yatırımcılar almış, şey yapmış falan filan. Yani bunlar 12 hafta yapıyor. Biz de hani yaklaşık 7 ay yapıyoruz yani. 12 hafta yapmıyoruz çünkü bizim için az önce dediğimiz gibi bilmeyen sıfır insanları aldığımız için bizim çok daha uzun sürüyor. Bunlara bootcamp diyoruz çünkü hızlı bunlar. 4 sene değil. Şimdi reboot camp diye biz koyduk. Neden? Çünkü tekrardan boot yapmamız lazım bunları. Tekrardan bir hızlı trene koymamız lazım. O da hani her 3 ayda bir başlayıp insanları güçlendirme adına, öğrendiklerini unutmama adına, daha fazla support verme adına reboot camp yapıyoruz. Şimdi retake de hani tekrardan katılma demek. Şimdi arkadaş katıldı belli bir sorunlardan dolayı, insan insanlık hali ya. Hani binlerce insan her sene bize geliyorlar. Şimdi bunların içerisinde hastalanan oluyor, problemler olan oluyor. Yani şimdi insanlık hali bir treni kaçırdı. Ne yapacaksın? Biletini mi yakacaksın? Yani bizim amacımız hani aldık paranı aldık ondan sonra git demek değil ki. Bu insanların iş bulmasını harbiden ben istiyorum. Çünkü bunların çocukları, bunların hanımları, bunların kocaları. Yani ben görüyorum bunları. Çünkü benim ailem bu durumdan geldi. O yüzden yani herhangi bir sıkıntıdan dolayı kursu bitiremiyorsa biz diyoruz ki geri yani tekrar alabilirsin yani. Sıfırdan başlıyorlar bu arkadaşlar. Sonra tekrar okuyorlar. Tekrar markete çıkıyorlar. İş bulana kadar yardım ediyoruz. Bu da retake yani tekrardan okuma. Switch de Switch de İngilizce bir kelime yani. Bundan buna geçebiliyorsun. Şimdi şöyle yani gelen arkadaşlar da hani bunlar sıfır geliyor ya, hani IT şey yok. Adamın tek istediği şey şu. Yani ben şu an lokantada garsonluk yapıyorum. Bu gidişatta çocuklarıma bakamam. Bu gidişatta hani ben 70-80 yaşa kadar bir lokantada çalışmayı düşünmüyorum. Ben daha güzel bir hayat istiyorum diye geliyor. Şimdi bu arkadaşlar geldiği zaman çoğu arkadaş bize ben data science'ci olmak istiyorum diye gelmiyor.
Arkadaş diyor ki ben daha güzel bir hayat istiyorum diyor. Şimdi bu daha güzel bir hayat, daha güzel bir işle, daha güzel bir gelirle elde edildiği için hani kapitalistik bir ortamda sonuç olarak buna bakıyor. Şimdi burada siber güvenlik, yapay zeka, data science, SDET, Java developer bunlar bir araç. Güzel hayat bir menzil, gideceği bir yer. Yani bir yere uçakla mı gidiyorsun, bir yere trenle mi gidiyorsun? Ya yeter ki git oraya. Şimdi bu arkadaşlar sıfırdan başlıyor ya. Geldiği zaman ben trenle mi gideyim? Yani uçakla mı gideyim? Yani vapurla mı gideyim? Neyle gideyim? Siber öğrendiniz. 2 ay sonra dediniz ki gerçekten ben elimden gelen her şeyi yaptım. Bu benim için değilmiş diyebilir. Yani sonuçta adamın istemesi lazım bunu. Başka bir programa geçebilir yani. Burada niye bunu yapamadım falan filan öyle bir şey yok. Adam bunu yaptı, Java'yı yaptı, sibere geçmek istiyorum, geçebilir. Yani biz sadece insanlar iş bulsun yeter. Yani bir tane ücretle bir programdan programa geçebiliyor. Ancak çok fazla insanlara burslu okuyan birçok insan var. Çünkü bizim hani ben mülteciyim. Amerika'ya mülteci olarak geldim. Benim hükümetim, yani hükümetim derken doğup büyüdüğüm yerdeki iktidar beni öldürmek istiyordu. Ben kaçtım. Ya bu durumda kalan bir sürü insan var. Ne alacağız? Adamdan nasıl bir eğitim masrafı alacağız ki? Adamın hiçbir şeysi yok. Şimdi bizim şey verdiğimiz, burs verdiğimiz birçok arkadaşlar var. Yani genelde Kuzey Amerika ve Almanya'da tam ücretli okuyan arkadaşlar var. Bunlara retake, switch her şey yapıyoruz. Şimdi burslu okuyan arkadaşlara biz elimizden geldiği kadar yardım ediyoruz ama bunlar istediğimiz kadar geçemiyor oradan buraya. Çünkü bunun bir maliyet meselesi var. O da maliyet hani size yardım etmek istemiyoruz değil. Zaten hani burslu okuduğunuz için bu sefer hani 2-3 kere hani yardımcı olmak hani bizim Cydeo bir gemi ise bu gemi insanları hani güzel bir hayata taşıyor. Bu gemi battıktan sonra kimseye bir hayır olmaz yani. Bunun da bir devam etmesi lazım. Bunun da çarkının dönmesi lazım. Yani yüzlerce insan çalışıyor. Onların maaşının dönmesi lazım. Şey yapması lazım. O yüzden maliyetinden dolayı yani tam ücretle ödemeyen arkadaşlar ne yazık ki bu retake, switch falan bunu şu anlık yapamıyoruz yani. İleride çok daha zengin olsak yapabiliriz belki. Ama şu an böyle bir olay yok. Upskill şöyle. Up demek yükselmek demek yani. Skills de hani hüner kelimesi var mı Türkçe'de? Hüner kelimesi vardır yani. IT sürekli gelişiyor. Bu geliştiği için adam yani bir sene önce öğrendikleri şey bir sene sonra belki devre dışı kalabilir ya da yeni bir teknoloji çıkıp herkes bunu öğrenmek zorunda kalabilir. Şimdi bizim de amacımız şu. Yani bizim mezunlarımız var değil mi? Bu upskill training'i aslında Cydeo şirket olarak çok bencillikte yapıyoruz bunu. Neden bencillik yapıyoruz? Gerçekten yani şey değil hani böyle arkadaşlar bakın biz ne güzel bir kurumuz, size bedava eğitim veriyoruz. Böyle değil. Bizim mezunlarımız var. Dünyanın dört bir yanında büyük şirketlerde çalışıyor.
Ya bu insanların sürekli gelişmesi lazım. Bu insanların sürekli güçlenmesi lazım. Güçlensin ki bizi orada temsil etsin. Ondan sonra bizim de marka <laughs> değerimiz artsın. Harbiden bunun için yapıyoruz bunu yani. O yüzden arkadaşlar sağ olsunlar bizim takımdaki arkadaşlar. Yani bakıyorlar şu an piyasada hani bizim mezunlarımızın öğrenmesi gereken daha neler var. Bu tür şeyleri kısa programlar yapıyor. Hani 3-4 günlük seminerlerle bu arkadaşlara normalde dışarıdan binlerce dolarlık eğitimler olabilir. Ama bizim mezunlar iş yerinde çok başarılı olsun, bizi temsil etsin diye biz bunlara bedavadan upskill training yapıyoruz ve bunu harbiden bencillikten dolayı yapıyoruz. Bunu da söyleyeyim yani.